Arkadaşlar gelmiş, çok mutluyum. Böyle hemen açalım. Evet arkadaşlar, böyle çok heyecanlıyım. Hemen açıyorum. Paket içinde paket çıkıyor. Mükemmel. Ama kutu var, hissediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çıktı. Çok güzel. Aa, yanında şey var arkadaşlar. Ben de bundan şu boom yazanlardan var. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Bunu da açalım. Nasıl açacaksak artık. Ben makas getirip geliyorum. Evet arkadaşlar, kutusu böyle orijinal olduğundan pek emin değilim ve sürpriz çıkacak galiba. Biz o sitede seçiyorduk. Reklam yerini bulamadım arkadaşlar ve baktım kırmızı değildi. Evet arkadaşlar, pek umudum yok orijinal olduğundan. Arkadaşlar ben seçmiştim ama başka renk çıktı. Ve bunun kutusu sahte. Arkadaşlar dolandırıldık. Pek ümidim yok. Açtık. Arkadaşlar dolandırıldık.
Olsun.
Bay bay arkadaşlar. En azından istediğim çıktı.